Bir öğrenci ebonit çubuğu yün kumaşa görsel birdeki gibi sürtüyor. Daha sonra çubuğu başlangıçta nötr olan balona görsel 2'deki gibi dokunduruyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Görsel 1'de yün kumaştan ebonit çubuğa eksi yük geçişi olur. Evet, sürtünme ile elektriklenmede başlangıçta nötr olan ebonit ve yün kumaş. Ebonitin E harfinden hatırlıyorduk. Ebonit çubuk daima eksi yükle yüklenirken yün kumaş da artı yükle, zıt yükle yüklenecekti. Bu durum yün kumaştan ebonit çubuğa elektron geçişinin olduğunu bize söyler. Yün kumaşta elektron kaybettiği için artı yükle yüklenir. Birinci ifadeyi bir daha okuyalım. Görsel 1'de yün kumaştan ebonit çubuğa eksi yük geçişi olmuştur. Doğru. 2. Görsel 2'de ebonit çubuktaki eksi yük sayısı azalır. Evet, burada dokunma ile elektriklenme var. Ebonit çubuk eksi yükle yüklenmişti. Balonumuz başlangıçta nötr. Ve toplam yük paylaşılacaktır. O nedenle balon da eksi yüklü olacaktır. Ve toplam yükün bir kısmı çubukta kalacak, bir kısmı da çubuktan balona geçecektir elektronların. İkisi de eksi yükle yüklenmiş olur. Ve çubuktaki negatif yük sayısı azalır. Doğru. 3. Son durumda balon ile ebonit çubuk zıt yüklerle yüklenir. Balon ile ebonit çubuk dokunma ile elektriklenmede ne olursa olsun daima dokunma sonrasında cisimler aynı yükle yüklenir. Ya eksi eksi ya artı artı ya da nötr nötrdür. Burada eksi yükle yüklenecektir her ikisi de. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır.